Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Tokat'tan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Ahmet Bey var. Kendileri bu bölgede el sanatları alanında faaliyetlerini gösteriyor. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Ee, çalışmaya devam, şükürler olsun. Ee, yaptığımız ürünler e, beğenildiği için e, sürekli üretim devam ediyor. Artık e, zaten el sanatı olarak yaptığımızdan ürünler fazla miktarda çıkmıyor. Taleplere ancak yetişebiliyoruz.
Ne kadar zamandır bu sektörün içerisindesiniz?
Ee, bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. Mübalağa olmasın diyebilirim ki aklım sardı sarılı beş yaşından itibaren bu işin içerisindeyim. Yani bir fiil otuz otuz beş yıldır e, profesyonel anlamda bu mesleğe babamın e, hatta dedemden aldığım bayrağı babamızdan öğrendik. Devam ettiriyoruz, çalışıyoruz.
Şimdi burada el sanatları, peki buradaki çıkan ürün, ürün grupları neler?
E, mesleğimizin adı yazmacılık. Sadece yazmayla sınırlı değil. Eskiden yazmacılıktı. Şimdi günümüzde kullanılan şaldır, filardır, bluzdur, e, kıyafettir. Özellikle pamuklu olduğu için turistik yerlerde, sıcak yerlerde kullanılabilecek birçok kıyafet üretimi yapıyoruz.
O zaman genel anlamıyla sadece yazma değil artık e, günlük hayatta da giyilebilen, kullanılabilen e, ürünler burada çıkıyor giysi anlamında.
Aynen öyle. Yani kullanılabilen e, evde ve kıyafet olarak ev tekstilidir, perdedir, işte nevresimdir, e, masa örtüsüdür. Birçok ürün üretimi yapıyoruz.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz sizlere.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.